Toplumsal TV'den herkese merhaba. Bilinen isimlerin bilinmeyen yönlerini konuştuğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Mansur Yavaş'ı nasıl bilirdiniz? Mansur Yavaş 23 Mayıs 1955 tarihinde Beypazarı, Ankara'da doğmuş bir avukat ve Türk siyasetçisidir. Kendisi halen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görev yapmaktadır. 2019 yerel seçimlerinde Millet İttifakı'nın adayı olarak seçilmiştir. Siyasi kariyerine Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında adım atan Mansur Yavaş ilk olarak 1999 yerel seçimlerinde Beypazarı Belediye Başkanı olarak seçilmiştir. Aynı zamanda 2004 yerel seçimlerinde de yeniden Beypazarı Belediye Başkanı olarak seçilmiştir. Yavaş'ın siyasi kariyeri 2014 yılında CHP'ye geçişiyle yeni bir döneme girmiştir. 2014 yerel seçimlerinde CHP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak katılmış, seçimde bir puan farkla seçimi kaybetmiştir. 2018 yılında tekrar CHP'ye katılarak 2019 yerel seçimlerinde Millet İttifakı'nın adayı olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiştir. Bu seçimde oyların %50.9'unu alarak göreve gelmiştir. Mansur Yavaş, Beypazarı ilçesinde doğmuş ve ilk, orta ve lise eğitimini burada tamamlamıştır. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okumuş ve 1983 yılında mezun olmuştur. Askerlik sonrası Beypazarı'nda serbest avukatlık yaparak hukuki alanda çalışmıştır. Özellikle Beypazarı'nda tarihi konakların restorasyonu ve kentin tarihini koruma çalışmalarıyla öne çıkan Mansur Yavaş, çevre ve kültürel değerlere duyduğu önemi siyasi kariyerinde de sürdürmüştür. Mansur Yavaş'ın yönetim anlayışı katılımcılığa ve şeffaflığa büyük vurgu yapar. Halkın görüşlerini, önerilerini ve ihtiyaçlarını dikkate alarak şehir yönetimini şekillendirme çabası onun liderlik tarzının belirgin özelliklerinden biridir. Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde altyapı projeleri, çevre düzenlemeleri ve ulaşım alanında atılımlar yaparak Ankara'nın yaşam kalitesini arttırmaya odaklanmıştır. Mansur Yavaş'ın siyasi kariyeri katılımcı yönetim anlayışının ve şehirdeki çeşitli projelerin bir yansıması olarak görülebilir. Toplumsal refahı ve kent yaşamını geliştirmeye yönelik çabaları onun Türk siyasetinde önemli bir figür olduğunu vurgular. Sizler de Mansur Yavaş'ın siyasi kariyeri ve yaşamı hakkında lütfen yorum yapmayı unutmayın. Toplumsal'da bu bölüm Mansur Yavaş'ı daha yakından tanıdık. Başka bir isimle tekrar görüşmek üzere.